Selamünaleyküm arkadaşlar. 24 Ocak Çarşamba 2024. Damdaki arımıza uzun bir süreden sonra bir bakalım dedim. En son açtığımda kek vermiştim hatırlıyorsanız. Ondan beridir hiç açmıyorum. Açmıyorum daha doğrusu. Şimdi beraber bir açalım bakalım ne yapmışlar. Keki yediler mi, yemediler mi? Bitirdiler mi? Ha, kek duruyor daha. Keki bitirememişler. Ben bir günde biter diyordum. Birkaç günde biter diyordum. Buraya şerbet vermedim. Bu dışarıdaydı, içine katmıştım. Evet. Şöyle koyalım. Buraya da boş çıta vermiştik. İşlem olmamış. Bu tarafta öyle duruyor zaten. Şöyle bir tane çekip bakalım. Çekebilirsek tabii ki. Allah çektirmesin. Bismillah. Evet. Salkımda mısınız? Şuradan bal görüküyor. Çekmeyeceğim ama. Bunu da örüyorlar herhalde, bir şeyler yapıyorlar burada. Şöyle bir bakalım. Bir faaliyet yok. Bıraktığım gibi, üstüne koyduğumuz gibi duruyor. Evet. Arı şu an 2, 4, 6 çıtaya sıkışmış durumda. Bugün amitraz duman vereceğim. Onun için açtım videoyu. Şuradan da bayağı bir aralık bırakmışız köşede. Evet. Burada da kızlar yiyor bakalım. Şurada bir tane arı gitmiş içinde. Ölmüş. Neyse. Dediğim gibi bakın şu tabana dökülmesin diye dediğim poşeti bu yüzden delmemiştim. Gördüğünüz gibi dökülen içine dökülüyor. Bu sefer fazla bir şey dökülmemiş. Hepsini yiyorlar yani. Şimdi dediğim gibi amitraz duman vereceğim. Şunu da geri içine koyalım. Besleme falan yapmıyoruz zaten. Besleme de yapsam alacağını sanmıyorum. Arı salkımda gibi. Dursun. Şöyle alt çekmecesi var. Islattım bu bezi. Dökülen varroayı görmek için. Tekrardan yarın bir video daha çekeceğim. Şöyle bir karton.
Ne kadar etkili olur bilmiyorum. Neden ne kadar etkili olur bilmiyorum. Çünkü en son ne zaman verdiğimi hatırlamıyorum. Bu verdiğim karton da bayağı bir olmuş. Açıktaydı yani, onun için dedim. Açıkta olduğu için yani aylar önce açmıştım. Belki de şu an ilacın dozu falan etkisi olmayacak ama yine de bir kullanacağım, bakacağız. Yarın tekrardan video alırım. Birleştirip atacağım tabii ki. Bakalım bakalım ne olacak. <clears throat> Evet, şimdi çekmeceyi aradık. Taş koydum. Taşın üstüne yakıp koyacağım amitraz dumanı. Süreceğim, sonradan da tekrardan yarın sabah çekeceğiz. Ne kadar döküldü ona bakacağım. Tabii ki geri çekip taşı alacağım. Dökülenleri yarın büyük ihtimalle öğlen çekerim artık. Mesai boşluğunda şöyle yakıp vereceğiz. Şimdi aslında körükle basacağım duman ağzından. Körük pek bir iyi değil. Sağından solundan kaçırıyor. O yüzden alttan vereceğim yani. O kadar da çok bir şey değil yani. Önemli bir şey değil. Şöyle biraz kıralım. Alta takılmasın. Evet. Her yerinde yakayım ki bir an önce yansın yani. Tutuyor. Hadi bismillah. Bir yere takıldı. Dondurup bir kaldırmam lazım kovanı az bir şey. Evet. Kovanın totosunu az bir şey kaldırınca rahatça girdi yerine. Şu an için yanıyordur büyük ihtimalle. Şurada bir tane polenli gelmiş düşmüş. Burada da bayağı bir arı ölüsü var. Duman çıkıyor ufaktan ufaktan. Bakalım önde var mı? Evet, ben görüyorum ama kameraya büyük ihtimalle çıkmıyordur. Şöyle biraz açıp bakabiliriz. O hareketlenme var.
Evet. Çekince takılıyor. Nasıl göstereceğim? Şöyle kaldırdım, çok rahat geliyor. Yere takılıyor herhalde. Şöyle hafiften kaldırdığım zaman çok kolay geliyor. Tütüyor hala. İyi. Evet. Tütsün bakalım. Bitene kadar. Bir de şuna bakalım. Bu da açılmıyor. En son buraya da kek vermiştik. Keki yemişler. Evet. Buradaki arının durumu da iyi duruyor. Buna da vereceğim amitraz. Sanki beyazlık vurmuş gibi. Hafiften. Şöyle son çıtayı çektim. Yaktım koydum, o da tütüyor. Homojen şekilde dağılsın. Kapatayım. Şu son çıtası. Üstündeki arı. Ses duyuluyor mu bilmiyorum ama bayağı bir zonguldama var içinde. Şöyle göstereyim. Yanmış hepsi zaten, az bir şey kalmış. Onu da alalım. Yarın bakacağız varroa dökülecek mi dökülmeyecek mi? Yarın göreceğiz hep beraber. Evet, yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. 25 Ocak Perşembe. Hava güneşli. Adana bugün yanıyor adeta. Hava açık. Ağustos gibi. 15 derecenin üstünde. Şimdi dün rolamit vermiştik. Duman vermiştik yani. Ona bakacağız. Ne kadar döküldü dökülmedi. Çekeceğim. Bakacağım. Hep beraber görelim. Hey yavrum hey. Bu ne böyle? Bu arada ne kadar varroa varmış lan. Allah'ım yarabbim. Şunlara bakın. Şöyle biraz sabitleyeyim.
Her taraf bez de kurumuş ha bu arada. Islattıydım yapışsınlar diye. Bu arabanın kökünü kazımış Rulamit. En son formik vermiştim. Bundan aylar önce. Yani şuralara bakar mısınız? Her tarafta. Saymaya kalksak bayağı bir var. Şöyle bir göstereyim. Dün verdim arkadaşlar. Bakın şuralarda şu dipleri kaldırayım. Buralarda bile var. Arada çok aşırı bir varroa yükü varmış. Yani dışarıda da kanatsız arı falan filan yoktu ama demek ki bayağı bir yükümüz varmış. Şimdi dünkü videoyu zaten izlediniz, başta çektim. Nasıl kullanılacak onu söyleyeyim. Körükle verebilirsiniz. 8-10 puf verirsiniz. Nasıl vereceksiniz? Böyle kovanlarınızı 5-6 tane 10 tane ise böyle yaktınız bir tane. Yani 10 mesela 10 kovana bir tane kartonu yaktınız koydunuz. Şöyle ilk baştan başladınız. Beşer tane beşer puf. Tık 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 bastınız gittiniz hemen. Sonra en başa tekrardan dönün. Beşer tane bir daha basın. Zaten duman ondan sonra zayıflıyor. Ondan sonra tekrardan en baştan geçebilirsiniz. Böyle 13-15 puf da olsa olur ama dediğim gibi aralıklarla, yani baştan başladınız tık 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 10 tane basıp diğerine geçmeyin. Çünkü yaktığınızla ilaç kartonun ortaya vardığı zaman, yani yanma süresinde çok fark eder. Yani ilacın hangi karton ilacı emmiş bir karton. Yani neresinde doz var onu bilemezsiniz. O yüzden karışık kuruşuk hani sıkın ki eşit şekilde kovanlara dağılsın. Bu şekilde yapın. Kaç gün arayla yapacaksınız? Ya ben 2 gün yapıyorum mesela. Bu dün verdim. Çarşambaydı dün. Bugün perşembe. Cuma akşam ben tekrardan veririm dumanı. Kaç kere veririm? 7-8 kere veririm. Yani bir 15-20 günü buldururum. Çünkü doğum süreleri zaten 20 gün falan diye düşünürseniz. Larva olayı var. Doğma pupa olayı var. Larvalarda zaten genellikle yoktur. Küçük larvalarda dediğim. Yani yumurtadan, hani şu sirkeden yeni dönmüş halini söylüyorum. Öyle büyük larvayı demiyorum. Büyük larva zaten giriyor. Yani dün verdim. Sadece kovanın varroa yükünü görelim diye böyle bir video yaptım. Yani bu kadar da beklemiyordum gerçekten. Çok aşırı bir varroa varmış arıda. Şimdi havanın böyle sıcak olduğu günler vermeye devam edeceğim. Çünkü niye böyle sıcak günlerde vereceğim? Arı salkımda değil. Salkımdaki arıya duman verilmez. Birçoğu zaten uygulamayı da yapamadığımız için kovanlar çöküş yapıyor. Şöyle bir göstereyim. Yani şurada Onlarca var ya. Belki yüzlerce var. 200-300 tane vardır belki. Her taraftan dökülmüş. Özellikle şey olan taraf, yavrulu kesim. Bezde gösterme amaçlı zaten üstüne şey yapmıştık. Dediğim gibi 2 günde bir, 3 günde bir verebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Dediğim gibi karışık verin ama mesela bir yerden basıp tak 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 geçmeyin hepsine. Sıkın, en başa varın, bir daha baştan başlayın. Yani 3-5 puf, puf, 3-5 puf şeklinde baştan sona geçirin. Şimdi ben bunu yarın bir daha yapacağız. Yani yarın akşam tekrardan vereceğim. Çekmeye gerek var mı yok mu bilmiyorum ama belki takipte olanlar shorts videosu atarım kısa olarak. Cuma günü veririm. Cumartesi günü tekrardan çekmeceyi çekerim. Gösteririm. Bu kadar daha döküldü diyerekten. Dediğim gibi işte gördüğünüz gibi dökülen varroalar. Kovanlarımızda varroa yok diye bir şey yok. Ürüyor işte. Şöyle. Hepsi gebermiş. Canlılar da var içinde. Bak mesela şurada bir tane canlı var. Kıvırdıyor. İçlerinde var mı? Evet, tek tek can çekişenleri var. Kıvırdıyorlar. Kameraya belki çıkmıyor ama. Evet, bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dökülen şöyle üstten çekeyim. Bir de arıyı göstereceğim. Bakalım arının içinde kırılma var mı? Arıda ölme var mı? Ben biraz dün dozu yüksek verdim çünkü. Onu da söylemiştim baştan. Karton aylardır dışarıdaydı. Dışarıda olduğu için ilaç belki de bozulmuş olabilir. Öldürmez diye düşünüyordum. Bunların merdiven altı var. Onlara dikkat edin. Beyaz, dışı beyaz, içinde böyle çıktığı zaman beyaz kartonlarda, hani şu lambit yazan yerlerinde beyaz, onlar olmayacak. Yani bir tarafı pembe, bir tarafı yeşil gibi bir ambalajın içinde olacak. Arada bir sıkıntı görükmüyor. Tabanda da dökülen yok. Aramız sağlam çok şükür. Verdiğim dumanı gördünüz zaten. Evet. Dediğim gibi 2-3, 3-5 kere daha verdik mi? Arada bir şey kalmaz Allah'ın izniyle. Şurada biraz arı kalmış. Evet. Adana'dan sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şurayı da vermiştim ben. Duman büyük ihtimalle onda da vardır. O da dökülmüştür. Kırşahin. Polenleri görüyorsunuz. Her gelen polenle geliyor.
Evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoyu beğenirseniz like atarsanız sevinirim. Beğeni yaparsanız. Kendinize iyi bakın. Siz de dediğim gibi duman verebilirsiniz kovanlarınıza. Sıcak havada verin. Öğle vakitlerinde verin. Çünkü hani bazı karlı bölgeler oluyor. Mesela güneş çıktı. Kovana güneş değdiği zaman ne olur? Arı salkımdan çözülür. Çözüldüğü zaman dumanı verebilirsiniz. Ama akşamüstü kesinlikle verilmez. Salkımdaki arıya verilmez yani. Onu demek istedim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.